Tabii. Siz çok biliyorsunuz değil mi? Öyle dışarıdan yargılaması, ders vermesi kolay.
Ben de üç tane çocuk büyüttüm. Müsaadenizle bileyim biraz, değil mi?
Büyüttüğünüz çocuklar da eğer sizin gibi empatiden ve bilgelikten yoksunsa vay halimize.
Sizi buraya getiren şey bilgeliğiniz mi? Yoksa çocuğunuza veremediğiniz terbiye mi? Hangisi?
Terbiyesizlikten kastınız eğer oğlumun kavga etmesi ise o zaman bütün gençleri toplayıp nezarete atalım. Hakkını aramıştır benim oğlum.
Haklı olduğunu nereden çıkarıyorsunuz? Hakkını aramak için illa kavga mı etmek gerekiyor? Böyle mi öğretiyorsunuz çocuğunuza?
Ben oğlumu tanıyorum. O öyle herkesle kavga edecek kadar saygısız bir insan değildir. Evet, öfke sorunu var. E, ama onları böyle kazanamayız ki.
Böyle de kazanamamışsınız belli ki.
Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.